Tabi Kurum Han onları çok dikkatlice dinledi ve onları dinledikten sonra da Bulgarları özellikle bulunduğu coğrafyada bir araya gelmesini istedi ve onlara hitaben dedi ki bazı şeyleri yasaklayacağım şimdi ve bu kanunları iyi dinleyin. Ve dedi ki eğer biriniz başkası ile ilgili herhangi bir suç duyurusunda, suç ilanında bulunursa tabii ki o dinlensin ama iyi bir şekilde araştırılsın ve insanlara iftira atılmasın. Ve yalan söylediği ortaya çıkarsa onun cezası da idam olsun dedi. Yani iftiraların önüne geçmeye çalıştı Kurum Han. Yine dedi ki kendisi hırsızlara yiyecek verilmesin. Yani açlıktan ölmelerini istedi veya açlığa mahkum edilmelerini istedi. Bacakları kırılsın. Ve yine diyor ki Kurum Han, eğer kim hırsızlara yiyecek verirse onların da onun da malına ve mülklerine el konulsun şeklinde yine bir kanun çıkarttığını görüyoruz. Tabi ilginç yasaklarından biri Kurum Han'ın, o da şöyleydi. Dedi ki dilencilik yapanlara yine hiçbir şey verilmesin. Çünkü onlar alışacaklar bedava yaşamaya ve dilencilik yapmaya devam edeceklerdir. Yine bu sözüme uymayanların malına, mülküne el konulsun diye bir kanun çıkarttığını görüyoruz.